Merhaba arkadaşlar, ben Kutup. Abone olun kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ragdoll Testing oyunu arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Roblox'ta yine çok güzel biraz güncellemeler gelmiş. Bunları test edeceğiz. Şöyle mesela gidebiliyorsunuz artık. Önceden yoktu. Koşturmak zorunda kalıyordunuz. Çok güzel yapmışlar bunu. Oo, gidiyorum şu an. <laughs> Bildiğiniz kayıyorum arkadaşlar. Oo, bayağı bir götürdü beni. Dur artık. Dur dur dur. Oh be, durduk. <laughs> Bayağı uzaklaştık bölümden. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen sizden rica ediyorum. Bu kadar zor olmamalı. Bir like tuşuna basmak bu kadar zor olmamalı arkadaşlar. Oha! Ne oldu? Bir şey düştü orada, şu an sürükleniyor arkadaşlar. Dediğim gibi şu an oyundayız. Oyuna geçiyoruz ve test etmeye başlıyoruz. Ragdoll Engine arkadaşlar. Aha kızım, sana ne oldu öyle? Oh, korktum bir anda. Bayıldı zannettim. Bir anda <laughs> gitti. Arkadaşlar bu büyüklük ne böyle? Nasıl büyüyorsunuz bu kadar? Oo, herkes büyümüş birbirine. Saldırı, ne oldu bana? Bana vurdular. Bana vurdular. Niye vurdunuz bana? Niye vurdunuz? Aa, öldüm arkadaşlar. Boynum kırıldı. Boynum kırıldı. <laughs> Ya birisi geldi. Bir anda tekme tokat bana vurdu. Ya ne oldu? Kafamı kaldıramıyorum. Nasıl kalkacağım ben? Nasıl kalkacağım? Nasıl kalkmam lazım? Ah arkadaşlar, reset çekmek zorunda kaldım. Hadi bakalım. Arkadaşlarımız da, abonelerimiz de burada hepsi. Gördüğünüz gibi birkaç tane abonem mevcut. Kral Raşit burada, abonem fanı. BP Ciniz burada. BP Ciniz'e de selamlar. Abi diyor. Selam kardeşim. Hepinize selam olsun. Hadi bakalım. Bakalım deneyelim. Şu balona yetişmem lazım. Şu balona yetişmem lazım. Yukarı çıkmak istiyorum. Yukarı çıkmak istiyorum. Haydi al beni balon. Al beni. Al beni. Ah be, ah be. Beni niye almadınız? Aha, cesetim de buradamış. Arkadaşlar cesetim de <laughs> buradamış ya. Böyle şey olur mu? Ya çok üzüldüm şu an. Gerçekten çok üzüldüm. Aha, kim geldi? Oo, seni avatarından tanıyorum. Like atın kanalı. <laughs> Arkadaşım benim ya. Geldi. Aha, ne oldu? Bir anda kayboldu. <laughs> BP'ciniz de burada. Selam sarı kız. BP'ciniz. Aha, burada hepsi. Nasıl büyüyorsunuz arkadaşlar böyle? Ben de büyümek istiyorum. Ben de kocaman olmak istiyorum. Kitsune'ye bakın. Çok büyümüş. Ha, birisi eline aldı. Birisi birini eline aldı ve onu muhtemelen yiyecek herhalde. <laughs> BP'cinizi takip edelim bakalım. Abi gel diyor. Trampoline mi götürüyorsun beni? Evet arkadaşlar, burada güzel bir trampolin var. Oo, bayağı yüksek zıplatıyormuş. <laughs> Arkadaşlar gerçekten mük mük. Oo, içim kalktı, içim kalktı, içim kalktı. Arkadaşlar tam düşerken insanı gerçekten orada hissettiriyor ve içiniz kalkıyor. Ah be, ah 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 arkadaşlar, sizin de içiniz kalktıysa like Ben artık zıplamak istemiyorum.
I believe I can fly.
Oh be. Oh be, kurtulduk. Çok güzel. Şöyle de bir atlama gerçekleştirin bakalım yüzme havuzuna. Evet, yukarıdan. Arkadaşlar bende gerçekten yükseklik korkusu var. Ama oyunda bile onu hissediyorum gerçekten. Şu an elim ayağım titriyor. Atlıyor, atlıyor, atlıyor ve atlıyorum. Abay!
Mükemmel bir atlayış.
Abi atladık arkadaşlar. Oh, bayağı bir serinledik. <laughs> BP'ciniz de arkamdan atladı. BP'ciniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Let's go diyoruz. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Hemen şöyle balona çıkmam lazım. Balona çıkmadım ben hiç. Balona çıkmam lazım. Balona çıkmak istiyorum. Umarım yetişirim. Umarım yetişirim. Aha. Haydi. Oha, birisi vurdu. Birisi vurdu. Haydi, o ona vuruyor. Aa, bir kavga çıktı resmen balonun içinde arkadaşlar. Ne oluyor? Sakin ol. Helal be. Like atın kanalına bak. Ah. Ne oldu? Arkadaşım. Arkadaşım. Aha, dikkatli olmamız lazım. Evet. Yukarıdayız şu an. Şu an yukarıdayız. Kimse bize dokunamaz. <laughs> Yukarı çıktık. Balondayız. Ve balon bizi yukarı götürüyor. Ah be. Ne oldu? Aşağı atladı. Aşağı atladı kendisi. <laughs> Arkadaşlar niye aşağı atladın? Niye aşağı atladın? Ay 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 arkadaşlar. Dur bakalım. Şurada biz de bayağı yükseğe çıktık şu an. Tırsıyorum. Aha, sen nasıl geldin la? O nasıl geldi benim yanıma? Ben tek başımaydım. Aha, bana vuruyor. <laughs> Vurdu. Vurdu beni dışarı attı. Aa, arkadaşlar ne oluyor? Bir sakin olur musunuz? Niye herkes bu kadar öfkeli? <laughs> Arkadaşlar yine beni <laughs> öldürdüler. Kalktım en azından. Kalktım bakalım. Anlatılıyor şu an. Arkadaşlar scale Q'ya basıp scale de çekmişik. Aha, buradan yapıyoruz herhalde büyümeyi. Bakalım büyüyebilecek miyiz? 0.5 ile 2.5 arası diyor. Bakalım 5000 diyelim. Aha, büyüdüm. Büyüdüm, işte bu. İşte bu yani Q'ya basıp ondan sonra scale'i seçip arkadaşlar buradan istediğiniz kadar büyüyebiliyorsam daha fazla büyümüyor herhalde. Maksimum büyüklükteyim şu an herhalde. <laughs> İşte ben de büyüdüm. Şimdi şurada ben, aha, BP'ciniz de büyüdü. <laughs> O da büyüdü, o da küçüktü. Evet arkadaşlar şimdi devam ki like atın kanalı suya atladı. Suya atladı. İşte arkadaşlar biraz daha ragdoll testing'de bir şeyler denememiz lazım. Aha, bunlar kim? Selam arkadaşlar. Kavga mı var orada? Ayrıl. <laughs> Tam ayrılacaktım onları. Ağzımı burnumu kırdılar ya. Böyle şey mi olur? Böyle şey mi olur? Kalk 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 kalk. Abone olun. Abone olun. Haydi kalk artık. Kalk artık. Lütfen. Lütfen. Kalkmıyor. Kalkmıyor. Reset atmam gerekecek yine. Yine reset attım ya. Böyle şey olmaz ki. Ya izin vermiyorlar ki. İzin vermiyorlar ki. Abi gel diyor. Kral açtı ama gelemiyorum. Gelemiyorum. Beni hep öldürüyorlar arkadaşlar. Beni bir türlü rahat bırakmıyorlar. <laughs> Oo, birisi tekme çaktı. Birisi tekme çaktı bana. Ne oldu? Uçurttu. Arkadaşlar.
Şu an ne oluyor?
I can fly.
<laughs> Uçuyorum resmen. Futbol topu gibi bana bir vurdular. Uçurttular arkadaşlar beni. Görüyorsunuz. <laughs> Harbiden uçuyorum şu an. Ay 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 ay. Ne oldu? Ne oldu? Aa, uçak da var. Uçak gibi uçuyorum. Kollarımı açtım ve semada yükseliyorum <laughs> arkadaşlar.
I believe I can touch the sky.
Yükseliyorum. Yükseliyorum. Ah be, ah be. Top gibi vurdu gerçekten bana. Topa vurur gibi bir vurdu. Ve ben hala havada süzülmüş vaziyette <laughs> gidiyorum. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? Nereye götürüyorsun bizi? Bibiciniz. Haydi. Evet arkadaşlar, nereye götürdü bizi? <laughs> Burası neresi? Burası neresi böyle? Süngerimsi ve <laughs> içeride zıplayabiliyorsunuz. Çok değişik bir yer. Her yerde zıplayabiliyorsunuz. Oh, kafamla vurdu. Aha, ne oldu ne oldu? Hem kafam vuruyor hem aşağı vuruyor. Aa, dağıldı dağıldı dağıldı. Arkadaşlar başım dönüyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Nasıl, nereye getirdiniz beni? Nereye getirdiniz beni? Aa, bir türlü çıkamıyorum buradan. Aa, burada wasted yaptım ve cesetimi burada bırakıyorum ve buradan çıkmam gerekiyor. Oh be. Evet arkadaşlar, işte Fizox geldi. Şu an videoyu bitirmek üzereyim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fizox yanımda. Bakalım başka yanıma kim gelecek? Oyun sonundayız. Evet, Fizox'a güzel bir dans ediyoruz arkadaşlar. Muhteşem <laughs> güzel hareketler bunlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi başka videoda görüşmek üzere. Juno X Ben Time'de geldi. O da güzel hareketlerle oyunu bitiriyor arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Juno Bey'ine teşekkür ediyorum. Fizox'a teşekkür ediyorum. BB'cinize teşekkür ediyorum. Abone oyun fanına, Kral açtı. Hepsine, bütün herkese, burada sayamadığım insanlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.